Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni videomuzda parti kurmaya devam ediyoruz sizlerle beraber. Parti dünya lideri olma yolunda diyelim. Ee, şu andan hala bir buradan para kazanma şeyini çözemedim. Ne yapıyorduk en son? Şimdi haritaya girelim. Haritada son durumumuz neymiş? yüzde sıfır virgül sıfır bir. İyi iyi. İyi şimdilik. Gezelim, İstanbul'dan kazanmamız lazım. Çünkü on altı on yedi milyonluk insan var İstanbul'da. Şeyini de geçelim. Aa, beceremedik lan. Hayır ya. Kardeşim ben miting yapmak istiyorum, İstanbul'a geldi. Bu sefer daha hızlı basacağız. İşte bu. Geçtik. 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 Kendi partimizi öne çıkartmamız lazım hocam. Hemen buradan geçelim yan tarafa. Oo. Mitingi kaçırdınız. Ah. İstanbul'da mitingi kaçırdık. Ananı avradını ya. İstanbul'da yolculuk memnun değil. Gidili yolculuk sırasında memnundu kardeşim. Memnun memnun. İyice düştük anasını avradı. Yok pardon, İstanbul'muş burası. Çık lan İstanbul'dan. Türkiye geneli sıfır virgül sıfır bir. Arkadaş o durmadan kaza yapıyorum Manisa'da. Normalde böyle sürmezdim hocam. Hop. Kardeşim benim. Bitirdik. Hop. Kız. Var mı lan benim gibi makas atabilen bir genel başkan? He? Var mı lan böyle trafiği tehlikeye atan bir genel başkan? He? Bizim özelliğimiz bu. otuz dokuz saniyemiz kaldı. Yetişmemiz lazım. Yetişmemiz lazım. Yetişmemiz lazım. Yetişmemiz lazım. Keşke bir arabalar da hızlı gitse de yani yetişsek değil mi? Değil mi yani yetişsek. Biraz daha hızlı. Buradan gitmek zorundayım ya. Başka yerden neyse yetişiyorum gibi gibi. Yetiştim evet. Yetişiyorum. Evet yetiştim. Güzel. Manisa il sınırına girdik. Kardeşim şimdi geldik. Burada oh. Tamam. Güzel oyuna dönebiliriz. Tamam. Şimdi inşallah Şimdi inşallah Manisa'ya gidiliyor. Memnun. Tamam. Yapamıyoruz. Ulusal hareket. Hiçbir şey yapamayız. İki paramız kaldı. Ah. Kendi kendine kurultay zamanı geldi. Yeterince hızlıca susturman gerek. Tamam. Oğlum bak, parti başkanı benim. Susun siz. Tamam mı? Partinin başkanı benim. Sus lan. Sus lan. Sus. Terbiyesiz herifler sizi. Sus, kafana vururum böyle ha. Ah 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 ah. Pardon. Özür dilerim. Yanlışlıkla senin kafana vurdum. Ey yüzde yüzle bitirdik. Bu kural, kurultayda başkan benim kardeşim. Bu koltuğu bırakmıyorum. Gün kaybetmenin tekrar geç hocam. Şimdi memnun değilim. Katıldığın Başarı gösterdin. Evet. Başkanları benim yine. Başkanı benim. Başkan. Lanet olsun adamım. Başkan benim. Anladınız mı ha? Anladınız mı lan? Dur. Bir günü geçelim. İcraat yapmadan geçtik. Eksi dört. Yapaydık keşke anasını avradını. Ne yapabiliyoruz ki? Politika yapalım bari. Politika değişikliğine gidelim. Bakalım bir, bir değişiklik olacak mı? Bakın hocam. Bu sefer ee, sen geç. Para nerede lan? Para lazım. Sonra sen de geç. Okumak lazım. Tamamdır. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Susturman gerekecek. Tamam. Susturum. Sus lan. Sen de sus lan. Herkes mi itiraz eder ya? Sen de sus lan. Sen de sus lan. Evet. Böyle tebrik, sus lan. Tebrik edeceksiniz beni ulan. Ah, ah, pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışla parmakla tıkladım. Kusura bakma, kafana vurmuş olabilirim. Özür dilerim. Pardon, kabul edildi. Tabii kabul edilecek lan. Biz neydik lan biz? Eksi üçe düştü. Şu an e, parti finansında günlük gider yok. Günlük gelir bir bir var. Geliri arttırmamız lazım. Ve geliri arttır, arttırabilmek için de e, şey yapmamız lazım. Neydi ismi? Durmadan bak kırk altı gün kaldı. Parti şeyini yapmamız lazım. Şimdi kanun teklifi olmuyor. T V'ye çıkalım yine. Yapacak bir şeyimiz yok. İcraatla geçirmemiz lazım günü. İcraatsız olmaz. Sıfır parayla çıkıyoruz. Allah'tan televizyonlar alıyor bizi para istemeden. İsteseler ne olacak acaba? Bakalım. Bakın. Geleceğiniz kafam kadar parlak. Haberiniz olsun. Allah'ın kafana. Geleceğiniz kafam kadar parlak. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız mı? Al ulan kafan. Al lan. Yazık lan kafana. Yazık lan kafana. Yazık lan senin de kafana yazık. Sus lan. Sen de sus lan. Sus. Sus konuşma. Sus. Çok konuşuyorsunuz siz. Konuşma lan. Konuşma lan. Biraz size söveyim de belki bir şeyler kazanırız ha. Belki bir yerlerde oyumuz artar ha. Ne diyorsunuz? Al lan kafana. Al fabrika. Al fabrika. Tank. Fabrika. Al sana. Tank.
Al sana fabrika, cami. Ne oldu lan? Ha? Geleceğiniz kafam kadar parlak hocam. Yapacak bir şey yok. Bizim hatamız... Ee, cevap verdim tabii ki de veririm. Bizim hatamız ilk başta çok fazla şey almaktı. Ee, neydi ismi? Adını siz söyleyin. Başkan yardımcısını almayacaktık. Başkan yardımcısı bize çok geçirdi. O yüzden geçirdi yani. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Anladığımıza göre artık böyle para, para kazanana kadar, para kazanana kadar bu şekilde tek başımıza ilade, idare etmemiz lazım. Diğer bölümde de e, bu kaçıncı artık, üçüncü mü dördüncü mü artık bu bölüm hatırlamıyorum, bilmiyorum. E, olsun. Bu bölümde de e, gördüğünüz gibi öğrendik para kazanma şeyini. Şu an tek başımıza olduğumuz için gider yok, sadece gelir var. O da bir gelir var. E, ne yapacağız? Geleceğiz diğer bölümde. E, il merkezine gideceğiz. İşte burada il merkezine gideceğiz. Şehre, ilken, il merkezine gideceğiz. Burada il merkezine gideceğiz. Çoğu yerde il merkezi gideceğiz. Orada il merkezlerine yardım edeceğiz. İl merkezi açacağız. Oradan gelen gelirlerle artacak, artacak, artacak. Arttıktan sonra e, bu sefer ne yapacağız? Bu sefer e, sekreter, başkan yardımcısı, çay ocağı bilmem ne, iyice geliştireceğiz kendimizi. Bu şekilde olacak. Biz çözdük. Biz bunu başardık. Biz bunu başaracağız hocam. Sıkıntı yok. Neyse, çok fazla uzatmadan zaten genel olarak oyumuz da yüzde sıfır virgül sıfır bir, diğerlerinde yüksek olsun, tamam. Diğer bölümde bunları yapacağız. Daha çok para kazanacağız. Daha çok fazla kazanmaya yönelik olacak. Çünkü sadece ben e, video dışında oynamıyorum. Sadece videoda oynuyorum. E, video içinde oynuyorum. O yüzden batarsak da beraber, batmasak da beraber batmayacağız. Çok uzattım. Sizleri seviyorum. Diğer bölümü kaçırmayın. Diğer bölüm güzel bir bölüm olacak. Diğer bölümde güzel paralar kazanacağız. Son bakalım kaç gün kaldı. Son kırk beş gün kaldı. Bu kadar korkun lan. kırk beş günde e, bu parayı kazanıp bu hayal başkanlığın içinden geçeceğiz. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.